Sizinle oyun oynayacağız ve benim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Tabii ki de Windows'tan abone olmanızı istiyorum. Ve bakın. Çok uğraştım yaptım. Çok uğraştım. Vallahi bana abone olun. Vallahi vallahi vallahi.
Babaanneme babamı like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bünyamin, Bünyamin. Bünyamin.
Evet.
Televizyonu düzgün başka bir yere
Yeminiz. Lan Mansu oynama, ben oynuyorum şu an. Ya yapma ya.
İki tane var, iki tane.
Ya bak Bünyamin ya.
Bağırma lan.
Ay.
Patates ya.
Özür dilerim. Çocuklar <laughs> özür dilerim. Şimdi kanallarımızı yazıyoruz.
Çocuklar. Çocuklar bir de like atmayı da unut.
Mayın yani öyle işte. Tamam şöyle bir bakalım. Kanalımız abonedir.
Allah Allah Allah
Ama ben niye burada çıkmıyordum? Neden?
Allah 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 Allah.
Ha şeyler ya aboneliklerden. Aha bak benim. Aha. Aha bakın video çektiğim Roblox videosu. Roblox video. Sesini açayım.
Bünyamin. Ne diyorsun? Hem telefon elinde hem televizyon gözünde.
Oyun oynuyor.
Ne oluyor öyle?
Televizyon gözümde.
Hepsi bir arada.
İki tane şey oynuyorum.
Bakın. Bu Roblox şeydi.
Benzemiyor mu? <laughs>
<laughs> Şimdi başka değişti. Başka bir şey.
Çocukken, küçükken ha.
Bakın şurada Roblox yazıyor. Roblox. Yani Roblox videosu.
Enişte
Bugün şimdi
Mehmet dedem, ablam, abim, Nurgül ablam, Nazlı ablam.
bir şey ekleneceğiz. Bir şeyle doluyuz. Çok çok mükemmel doluyuz. Sizinle Windows kim oldu
Sen kaç yaşındaydın ki o
Bak bu ilkokula gitmiyor.
ve kim bana abone olduğu zamanlarda ve onlara ben hediye getireceğim ve kim abone olursa ya da yabancı da olabilir.
Kaç yaşında olduğunu da bilmiyorum.
resmini buraya
Ama yine de şöyle yapabilirsiniz. Like abone olmanızı istiyorum.
Fotoğraf var bende, fotoğraf.
Kaç abone gelirse onu kabulüm.
Aha fotoğraf var. Telefonla çektim. Kaybolmasın diye babamı buraya da koydum.
Kabulüm, kabulüm.
Bu telefonum bozulsa da bu burada kaybolmuyor.
Eğer like atmazsanız sürpriz gelmeyecek.
Benzemiyor mu?
Çünkü size
Ha?
Var mı ne?
He.
bu laf olduğu için gösteremedim.
Bu bana benzemiyor da şu an. Abi de buna benziyor mu diyor.
Ondan <laughs> bugün oynayacağımız oyun tabii ki de başka artık o.
Tamam işte. Bu bana benzemiyor.
Ne?
Bundan bir tık daha küçük resmim var.
Tamam hadi oyunumuza geçelim.
Vesikalı bu Adnan abi bize vermiyor.
Bakın
Orada daha farklı.
Vesikalık sade o Adnan abinin bir tane o.
Önce şöyle bir koyalım.
O da daha küçük, onu
Arkadaşlar bu adam yakalandı, şimdi polis
Görebiliyor mular?
vermiyor bana.
Ha, görebiliyorlar.
teşkilatını çağırıyorum. Gideceğim, kızacağım.
Şöyle getirirsem tamam, iyidir.
Özel servisten gelmişler abi. Polis teşkilatını çökerteceğiz.
İlk önce mouse'a bakın.
Bakalım Abi bugün tatil yapacaktık ama neyse.
Mouse nereye giderse ona bakın.
Bu iş için hazırım abi.
Yusuf bu bak Gamze'de.
Abi bu yarışçıları gerçekten yakala yakala
Şurada
O da
bitmiyor.
8
Ben bu oyunda
küçük onunla
araba oyunu açalım.
kaç tane yarışçı yakaladım. Hepsini tutukladık yüzünden artık bu adamlar bitmiyor abi.
Köydeyken Bünyamin.
Tamam.
İşte bu oyunu oynayacağız. Tamam, bu uyarı zaten.
Bu da güzel. 2 yaşını az geçtiydi işte burada.
Uyarı oyunu. Mi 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 asana tan tan tan.
Ben de bizim köye geldik ya. 2 yaşında Bünyamin.
Arkadaşlar bu C40.
Baksana
Abi bu C40
Biraz bindirecek.
Bünyamin'e. <laughs>
<laughs> Ya oyunumuz ismi yani böyle. Tamam, başlayalım direkt.
Tamam,
Ne diyorsunuz lan ya?
Amine benziyor diyor. Benziyor mu Bünyamin'e?
Öf.
Benziyor ki.
arkadaşlar.
Bana mı diyeceksiniz şimdi?
Arkadaşlar gelmiş araba.
Benziyor şu burunu şeyler şey kuvvası
Genç reis
Onunki de öyle.
benziyor.
operasyonu operasyonu
Şey oynayacağız.
Bu Bünyamin burnu daha geniş.
yaptığımızda haberlerini tabancalarımızı falan aldık. Alalım arkadaşlar, her şeyimizi aldık.
Görüyor musunuz?
Abi ben hazırım.
Kız kızım bu daha kaç yaşına
Hazırsak kardeşim hangi araba sürüyor?
Hepsine bak.
Buna tıklayıp
Evet abi, C40'ın arabası çok iyi arkadaşlar.
başlayalım. Size göstermeyeceğim çünkü özür dilerim.
Şunlara bak nasıl gözlüyorlar.
<laughs> Göstereceğim, yalan yapıyorum size ya.
Abi bu sağ dibimizdeki
Hazırız.
abi yarışçılar yakalandı.
Oyun başlasın, oynayacağız.
Yarışçılar yakalandı.
Kedinin malağını
Hadi
U, E, E, O, A.
dalga mı geçiyorsunuz ya?
Hangisi benim lan? Yok ben yok oynayayım.
Bak <laughs> merak ediyorlar buraya gelecek.
Arkadaşlar bir yakaladık, düzgün
Fight time ben sky.
Çaktırmadan.
Yakalarım abi. C40'ın arabası
Fight time.
Ne?
Time.
araba olabilir.
Fight.
Şunlara bak.
Gaske.
Bu kadar kolay yakalayacağımı
Gel.
Şunları bir geçmem lazım.
düşünmemiştim. Bu arada üçüncü bir yarışçı
Bas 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 bas.
Böyle bir
Oh oh, belaş belaş. Bas bas. Şunu da bas. Gazla gazla gazla.
Bak dostum, kaç polis gelip
Öf. Ne vuruyorum ne vurmuyorum ya.
Yok yok, ben o diğer polisleri
Çok güzelim lan. Tim.
kaçmayı tercih etti abi, onun olduğu
Tim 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 tim.
Cız cız cız.
Tim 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 tim.
Oyunun en hızlı yarışçılarından biri adam fena.
Cız.
Her gün yarış düzenliyor hediyeyi.
Cız.
Rın, rın. Üçüncüye geçeceğim ben, üçüncü olacağım.
Cız hayır.
Bak bak bak, araziye girdi.
Hayır.
Bu araba araziye
İkinci birinci.
Hayır.
girer mi ki?
Birinci geçmem lazım onu.
Hayır.
Ondan turboya kullanacağım.
Kaçırdım. Araziye giriyor yalnız
Cız hayır.
Hadi be, turbo bitmiş.
4x4 Arabamızı bulmamız lazım. Ne oldu arabam bu
Görebiliyorlar mı?
Allah.
Görüyorlar.
Bak bak bak. Amca ana diki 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 diki
Görüyorsanız like atın.
Yok oldu.
diki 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 diki
Polis teşkilatına haber vermem lazım.
Şöyle yapalım.
Polisler de acil çağırıyor.
Birinci numara seni geçeceğim.
Benim daha güçlü arazileri
Hayır hayır Hayır. O yanlış yere gitti, ben doğru.
Şu mavi araba dedi
Oğlum yarış orada bitmiyor lan. Promiler Rain Fight. Ay biraz karlı kaptı da ondan. Hayır hayır hayır. 11 11.
Aslında onu yakalayabileceğimiz bir araba var.
Kim birinci benmiş.
Ama polis teşkilatında tutuyorlar.
Hadi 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 hadi. Turbo turbo, tıkla tıkla. Uç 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 uç. Uç uç uç. Hop şöyle git.
Biz özel servis olduğumuz için bu operasyonu gizli Aa, o zaman operasyondan herhangi bir şey bahsetmek
Oyun bitmez değil mi? Turboya bas. Git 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 git.
Arkadaşlar, polis teşkilatında çok güzel bir araba var.
Hop bam.
Bu arabayla Jack'i yakalayabiliriz belki.
Ya öf ya. Beni kazanacaklar. Ben çok iyiydim ya.
İşte geldik. Wow,
Ben şu an sağ sol yap.